Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Zorlu 90 saniye başladı. Golü üstten arıyor. Kafayla şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maç şimdi 1-1. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top direğe çarptı. Kale direğini akıllıca kullanıyor. Yol şaştı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Sahada kol bastıya başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Alta doğru vurdu. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Gol! Büyük kale. Büyük kaleyle gol atması büyük kafa zamanı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Oyun buzlama basıldı. Çift gol, iki gol birden süper güç kullanıldı. Direğe vurdu ve gol! Ve gol! İyi kurtardı. Maçı yarıladık. Tehlikeli ataklara karşı resmen gözünü... İşte bu kadar. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Beraberlik golü her... Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Top kontrolünü aldı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Yerden gol arıyor. Kafasıyla vurdu. Kalesini mükemmel savuruyor. Kaleye baktı. Gol geldi. Gol geldi. Kale ufaldı. Gol oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Kafasını büyüttü. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Büyük kaleyle top kendi ağlarında. Maçta son 10 saniye ve top ağlarda. Ceza sahasına doğru top kalenin oldukça üstüne düştü. İşte gol! İşte gol! Ve maç bitti.